Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Türker.
Ben Gülüş. Hoş geldin. <laughs>
Buyur.
Onlara da ver. Onlara da ver.
Verdim işte, <laughs> döküldü yani. Neyse arkadaşlar. Bugünkü konumuz
Make-up. Ama kime?
sana ben yapacağım.
Kim yapacak?
Dur bakayım makyaj malzemeleri ne varmış? Aa, malzemelerimize geldiği sürece başlayabilir miyiz? Ama dur.
Baş. Şöyle çekelim.
Başlamadan önce
YouTube kanalımıza abone olmayı, bize destek vermeyi unutmayın.
hmm. Şimdi bir şey soracağım ya abicim. Bu ne?
Bunlar parlatıcı. Bunları A yüz bir'den alamamıştık.
<laughs> Biliyorum, geçenlerde bana da mesaj atmıştın.
Krem. Bunu getirdim sen çünkü rujlarımı sevmiyorsun. Hep dağıttırdın. B B krem.
Bu
Allık.
Bu fondöten.
Pudra.
Benzettim bilemedim. Bu ne?
Onu bil artık ya.
Ruj.
Rimel.
Kaş. Yani kaş için değil mi ne?
Bu da allık fırçası.
Şöyle mi? Biz bununla berberde bu üstümüz şey için.
<laughs> Hayır.
Bu ne abi, bu ne ya?
O da en son makyaj bittikten sonra sabitlemek için.
Fondöten.
Ha, ya bunu ya bunu kullan. Ama bunu kullan çünkü şey kalmamış.
Ah bildim.
Bas kalmamış.
Şunları zaten biliyorsunuz.
Ben size sorduğunuz tüm ürünleri yazarım.
Haydi makyaj videosu çekmeye başlayalım. B B krem bak nasıl elime aldım ben de. Nereden biliyorum var ya, şimdi suratını neye döndüreceğim.
Ne yapıyorsun? Badana yapmıyorsun.
Valla ne yapacağız? Her...
Şunun üstüne az bir şeyle.
Bu B B krem bildiğin fondöten ya.
Fondöten zaten.
Yeter mi?
Yeter yeter, çok bile.
Anca. Ya canım benim. Her yere mi sürüyoruz bunu?
Şöyle duruyor.
Nasıl böyle duruyor?
Evet, her yere sür şimdi.
Ha, ilk de oraya mı sürüyorsunuz?
Hayır, şu şekilde durayım. Benim yandan burnum kötü duruyor.
Şuraya fazla verdik. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Burasıyla mı burasıyla mı?
Ojeyle.
Keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Kendine bakmayacağım öyle değil mi?
Evet.
Ha. Tamam.
Lütfen beni çok çirkin yapma. Kirpiklerimi
Güzel.
Bunu gözümün altına sürüyorsun azar. Az koy çünkü çok kapatıcılığı çok yüksek.
Mine, it's just my turn, but we can still have fun now.
Dağıt.
Bak bana. Tamam. Şimdi dağıttım ya.
İyice dağıttı mı? Dağılmamış gibi hissediyorum.
Emin misin?
Elinle sürmez misin? Kameraya falan bakmaz mısın? Ben güzel yapıyorum şu an.
Bir şey söyleyeceğim ama.
Melisa'cığım lütfen.
<laughs>
Bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
Tamam hayatım. Şimdi neyi seçiyoruz? Hangisi yapılacak? Selektör mü vereceğim?
<laughs>
Benim favorim mavi biliyorsun.
Ne makyajı yapıyorsun sen bana bugün? Kap kafeye giden kız makyajı.
Ben sana bugün... Hayır. Çöp atmaya giden kız makyajı yapıyorum. Dışarı çöp atmaya giden. <laughs> Suratına mı sürüyorsun?
Hayır, sen gözümün üstü bundan.
Bunu ben hiç sevmiyorum biliyor musun? Kapat gözünü.
Korkuyorum.
So when you stop paying
Güzel bir sürü.
Aa doğru, bunu yeniliyormuş.
Dağıt iyice.
Evet, daha gözü bak
Tamam tamam dağıtıyorum. Gözünü açır diye kıyamıyorum, yapamıyorum.
Acımaz acımaz.
yok acımaz.
Yumuşacık onun ucu.
Kendisi de bastırıyor.
Buraya bastırıyor mu böyle?
Eyeliner gözümü çıkartırsın. Çok korkuyorum eyeliner çekmesen.
Hayır.
Korkuyorum.
Ana nasıl bir şey lan bu?
İşte onu gözümü çıkartacak diye çok korkuyorum.
Bunu nereye sürüyoruz?
Gözüm...
Ay en sevdiğim şuraya. Çizgi atılan yer mi?
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ben
Like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still
Vallahi
görüyor musun nasıl çekiyorum bak.
<laughs> senden hiç makyajcı olmaz vallahi.
Çık diye çiz. Ne konuştuk biz seninle? <laughs>
Arkadaşlar sen bundan sakla ne yaptın?
Şimdi başka ne yapacağız?
Şimdi rimel süreceksin.
O hangisi?
O da bu oluyor.
Şu mu?
Evet, bunu getirdim.
Kir- Kirpiklerim çok dağınık duruyor o yüzden.
<laughs> Ya kıvırmak için onun bir şeyi yok.
<laughs>
Ben normalde
Tam böyle yapacağım, dursun kıvırsın. Seni
Çıkartma.
It's softly spoken, with no strings tying you to me.
çok güzel.
<laughs>
Benim en sevdiğim ne biliyor musun? Bak en son söyleyeceğim.
Ya lütfen bak, lütfen,
Sen
Sus bir.
lütfen. Çok çirkin yapma.
merak etme, çok güzel yapıyorum. Çok güzel yapıyorum.
Bir sus. Bak bir sus.
Çok çok güzel.
Gerçekten mi?
Bak.
Gerçekten mi?
Susar mısın bir?
Çok güzel yapıyorum. Evet.
Gerçekten mi diye soruyorum.
Gerçekten diye soruyorum. Bak şu sese bakar mısın bak?
<laughs>
En sevdiğim.
Bana böyle bir yaklaşınca ben korkuyorum.
Ciddi misin?
Evet. Ne oldu? Öyle değil.
Niye korkuyor?
Öyle. El, elinde makyaj malzemesi.
<laughs> Şimdi bir şey diyeyim.
Dikkatli olun.
Kaş mı yapıyoruz şimdi biz? Göz çıkarmayalım mı? <laughs>
Görür görmez bana aşık oldu.
Dün akşamki gibi konuşsana hadi.
Bir dakika.
Hadi konuşsana biraz. Sus lan!
<laughs> Bana işte şu an bağırıyor.
Çok boya. Şunu al. Bu parlatıcı, bu şey, bu şuraya.
Filli boya mı marşal mı? Bu ne bu? Filo mu?
Bak buralara.
Hangisiyle yapayım? Ben bunu hiç sevmiyorum sana, biliyorsun değil mi?
Ee, ilk kim ne nasıl tanıştınız?
Gel.
İlk kim aşık oldu? Türker aşık oldu.
İlk kimin aşık olduğunu ikimiz de bilemeyiz arkadaşlar.
Buralara buralara. Yani bir oyalıyor beni.
Kaynana. Ay oyalıyor beni diyor, oyalıyor beni diyor.
Buralarıma değil buralarıma.
Korona çıktı demiyor da ben dışarı çıkamıyorum.
Buralarıma değil buralarıma.
Anam anam dışarı salmıyor demiyor da.
Ya yanağım allık değil ki bu.
Ama allık gibi güzel oldu bu şu an.
Bir şey söyleyeceğim.
Türker'in de şir çalıştığı şirket kapandı.
Bir şey
Maalesef.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız bilmiyorum.
Çocuk yap. Çocuk
Benim sevgilim daha yakışıklı.
Ben kime benziyorum?
Tolga Sarıtaş'a.
benzemiyor, o sana benziyor.
Ben benzetemiyorum.
<laughs> Ne oldu? Acıdı mı burnun?
Burnuma tikim var.
Acıdı mı burnun?
Şu.
Heh. Ben bunu istiyordum.
Çok güzel kokuyor. Üç dilek hakkın olsaydı ondan ne isterdin?
Benden mi?
Ben senden üç dilek hakkım olsaydı. Tek taş, beş taş <laughs> alyansı.
Cid ben de sevgi, saygı, huzur sanmıştım.
Ya Allah aşkına.
Güzel, yeni aldı, yeni aldı.
Kırmızı falan yok mu?
Hayır.
Ben kırmızı istiyorum.
İlk kim seni seviyorum dedi. Türker abi mi sen mi?
Ben dedim galiba. Ben seni seviyorum dedi, o seni çok seviyorum dedi.
<laughs> Nasılsın abla, iyi misin?
<laughs>
İyiyim bir tanem, sen nasılsın? Türker abi seni arkadaşlarından kıskanıyor mu? Sorsana. Benim arkadaşım yok.
Sadece.
Tamam ya sevdim.
Hayır, çok koyu. Sen koyu. Bak bir tane koyu rujum kalmıştı ne olur ne olmaz diye.
Ne oldu?
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Uzaktan sık ama.
Çok tatlı olmuşsun.
Family's with you, but I like having you around.
Tamam arkadaşlar, bitti.
Çok tatlı oldu. Şimdi sana veriyoruz.
Şimdi.
Al bakalım.
Şimdi dur.
Yok, bakayım mı?
Ayla.
Aynaya bakayım mı?
Şimdi birlikte. Gel. Aynen.
<laughs> Bu ne?
Bak bakayım bir.
Oğlum bak şimdi eyeliner sonra yapacağım.
Hadi yorumlarımı sor.
Arkadaşlar biraz daha eyeliner'ı şey yapabilseydin, şuraları çok boşluk kalmış. Onun dışında rujum burası ama hani bu ikinci bana makyaj yapışı.
Öncekinde nasıl yapmıştım?
O kadar çok çirkin yapmamışsın.
Öncekinde efsane yapmıştım. Şu an çirkin mi yapmışım?
Şu an biraz abartmışsın.
Evet, bu çöp atmaya giden
Çingene.
çingene kız. Ha, şu mavi mavi.
<laughs> Mavişi mi yaptın?
I'm fully aware.
Görüşmeyelim, durun. Evet.
Türker yalan.
Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for
Gülüş buradan da gözüküyor, yani kameradan da gözüküyor.
O niye?
Canım istedi. Evet arkadaşlar.
Gidiyor.
Bizi izledi, kapı çaldı.
Ben gidip kapıya bakarım ve
<laughs> Ya annen geldi.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
abone unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.
Hepinize görüşürüz. Hepinize görüşürüz diye bir cümle yok bu arada.
<laughs> Üç.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.